Tyson. Tyson efendi uyuyor yine. <laughs> Ya dün akşam şöyle bir şey söyleyeyim. Çok e, değişik bir şey oldu. E, biz bunu parka götürdük. Bu her zaman gittiğimiz basketbol parkı var. Bir de saldığımız yeşil alan var. Ama yeşil alan, alana gitmedik. Gittik de doluydu. Neyse. Basketbol parkına gittik. Saldık. Allah'tan park boştu ama dışarısı doluydu. Neyse Tyson koşuyor diye ben de video alayım dedim. Tamam mı? Böyle aradan iki üç dakika geçti. Video alayım dedim. Neyse. Tam telefonu çıkaracağım. Bir tane adam geldi eli sopayla. Adam gitti oradaki çocuklara saldırdı. Oradaki çocuklar da onlara saldırdı derken yavaş işte bir yirmi beş otuz kişi belki de birbirine girdi orada. Ee, oradaki kişiler de tabii şey dedi. Abi dedi işte köpeği götür. Daha çok karışacak buralar falan. Silah milah atılacak falan yaptılar böyle. Ben de aldım hemen köpeği, bağladım. Hemen götürdüm oradan. Bizim Barış abiyle Ahmet oradaydı. Ya video alacaktım aslında. Sonra hayvan yani bir saat falan orada koşturacaktım da ama işte olmadı. Bir on dakika falan oynadı. Ondan sonra kavga çıktı zaten. Polis falan gelmiş oraya. Öyle yani. Bayağı da ortalık karıştı. Ben de dedim madem öyle hemen alayım dedim köpeği. Köpeği aldım zaten ben direkt. Hemen götürdüm. Getirdim buraya. Beladan ne kadar uzak o kadar iyi. Sonuçta biliyorsunuz ki biz e, her videomda söylüyorum bunu. Yani beladan zaten uzak durmaya çalışıyoruz her zaman. Elimizden geldiğince. İnsanlardan, diğer hayvanlardan, köpeklerden, kedilerden veya belalardan, kavgalardan uzak durmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Uzakta duruyoruz yani, Allah'a şükürler olsun. Bu zamana kadar bir şey olmadı. Ha, çok şey yaşadık, yaşamadık değil ama o dün akşamki olay çok felaketti yani, öyle söyleyeyim. Yani şöyle söyleyeyim size, yani bir nevi ortalık mahşer alanı gibi oldu. Herkes birbirine girdi. Dedim kardeşim olay ne dedim. Sonra işte bana dediler, hatta şöyle bir şey var. Ben basketbol sahasındayken bana geldiler dediler abi sen köpeği götür falan diye böyle. Neyse köpeği hızlı hızlı bağladım, çıkardım. Ee, parkın çıkış noktasına geldim. Çocuklar abi dedi sen dedi hızlı hızlı götür dedi. Şimdi polis falan gelir sana da laf yapar dedi.
İşte bayağı bir ortalık karışıktı ya dün akşam. Aslında keşke video alsaydım o anları. Zaten hani çekmezdim insanları ama sesleri duyardınız bayağı. Çok felaketti ya dün akşam. Sonra işte ben Tyson'ı eve getirirken orada adamlar kavga etti. Kavga ettikleri kişiler kaçmış, iki kişi. Ee, ben Tyson'ı getirirken onları gördüm. Bir mahallede duruyorlardı. Çocuğu ağlıyordu, adam yüzü kan içindeydi işte. Ee, bunlar polis falan arıyordu. Neyse ben de Tyson'ı aldım, hızlı hızlı getirdim buraya. Sonra Tyson'ı bıraktık buraya. Biz tekrardan gittik olaya bakmaya ama tabii hala kalabalık var. Polis falan vardı böyle. Polis her yerde e, kavga edenleri arıyordu. Yani bayağı değişik bir ortamdı ya. Hani kendim kavgadan kaçmam hiçbir zaman ama hani sonuçta yanımda Tyson var ve hani köpeğin başına bir şey gelmemesi için hemen oradan uzaklaşmak zorundaydım. Çünkü sonuçta köpek emanet. Tamam bizim biz bakıyoruz ama sonuçta bu Ömür abinin emaneti. Ömür abinin köpeği, biz bakıyoruz. Öyle de böyle köpeğin başına bir şey gelmesin abi. Hayvan kendi kendine yaşıyor. Yaşamını sürdürüyor. Gelmesin hayvanın başına. Allah göstermesin tabii. Hava bugün hem sıcak hem esiyor. İkisi arasında bir şey. Ama diğer günlere göre bayağı sıcak şu an. Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, şimdi Eylül ayının bugün kaçı? yedisi. Yani tabii ki de hani biz beladan kaçmaya çalışacağız. Hani bu zamana kadar elimizden ne gelirse yapmaya çalıştık, yapacağız da. O ayrı mesele. Ama hani şimdi buraya gel, karıştırma oraya. Ama tabii şimdi hayır, çık oradan, çık oradan, çık oradan. Hayır oğlum, çık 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 çık. Diğer tarafa git, diğer tarafa. Tabii şimdi elimizden geleni yapıyoruz, her şeyi yapıyoruz. Hayır, kafanı sokma. Çık oradan, çık oradan. Çık oradan, çık. Heh. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz, ediyoruz. Hani bak şu hayvan bak. Bir zararı yok insanlara, görüyorsunuz. Bak. Sesimi de yükseltmek zorundayım. Çünkü hani dinlemesi lazım beni. Mecbur dinlemesi lazım. Ee, kapıya bağlayayım dedim ama dışarıda herhalde güneş falan var bayağı. İnsanlar falan da geçiyor. Yatsın burada Tyson efendi. Zaten her yeri açtım. Ceyran yapıyor zaten. İçerisi bayağı bir esiyor. Ee, saat tam bir buçuk. Barış abi de birazdan gelir. Belki ikide gelir. Belki akşam gelir. Hiç bilmiyorum. Şimdi e, olayın üstünden şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Yani biz bu kavgaları tabii ki de alışkınız. Her zaman her gün görüyoruz. Ayrı mesele, ben ona hiçbir şey demiyorum ama hani bir anda böyle kavganın patlaması, hani hiç beklemediğimiz bir anda herkesin birbirine girmesi tabii ki de beni şok etti. Etme değil ama tabii e, ben hemen zaten köpeği alıp gittim çünkü dediğim gibi şimdi polis gelse diyecek kardeşim bu köpeğin burada işi ne falan filan, hani köpekle mi kavgaya gidiyorsunuz diyecek de. Ben de hiç öyle durum yaşamamak için, hiç e, yanlış anlaşılmamak üzere köpeği alıp gittim. Zaten şu hayatta insanın başına ne geliyorsa biliyorsunuz ki yanlış anlaşılmadan ötürü geliyor. Ee, yani ben şöyle düşünüyorum. Tabii elimizde fırsat olsa burada zaten oturmayız. Bu köpek de burada oturmaz. Ben alırım bahçeme. Orada otururuz mis gibi. Zaten eski e, videolarımı izleyenler bilir. Ben hep şey derdim. İnşallah bahçede evimiz olur da ben Tyson'ı daha iyi yerde e, yaşatırım. E, işte başka yerlerde koştururum dedim ama nasip böyleydi. Nasip olur mu bilmiyorum. İnşallah olur. Neyse artık. Olay böyleydi arkadaşlar. Şu an gezdireyim diyorum ama saat şu an kaçtı? Bir buçuk. Vallahi bilmiyorum ya. Hava da biraz sıcak. Öğlen sıcağı şu an. Şöyle biraz durulsun hava. Ondan sonra zaten şey yaparız. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın.